Efsanevi Güzellik kanalına hoş geldiniz.
Yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazırlaması kolay, ekonomik, doğal, kilo vermemize yardımcı olacak güzel bir yoğurt kürü tarifi vereceğim. Zencefil, zerdeçal, tarçın ile hazırlayacağımız yoğurt kürünü her yaptığımızda yarım kilo ağırlığımızdan kurtulacağız. Bu süper tarif güçlü bir ödem attırıcı. Tartıda gördüğümüz rakamların büyük bir kısmı aslında ödem. Hazırlayacağımız bu muhteşem kür ile o şişkinlik ve ödemlerden kurtulacağız. Özellikle basenlerinden ve göbeğinden şikayetçi olan arkadaşlarımız bu muhteşem kürü hazırlayarak fazlalıklarından rahatlıkla kurtulabilirler. Sağlık açısından da birçok faydası olan bu kür ile bir hafta gibi kısa bir sürede gözle görülür bir şekilde yağlarının eridiğini fark edeceklerdir. Ama özellikle arkadaşlar bu tarifte ev yoğurdu kullanalım. Ev yoğurdu kullanırsak çok daha hızlı sonuç elde etmiş olacağız. Mutlaka akşamları yapalım. Asıl biz uyuduğumuz zaman hücrelerimiz yenileniyor ve yağ yakma işlemi gerçekleşiyor. Akşam yemeklerinden 2 saat sonra bu tarifi yapıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman çok daha hızlı sonuç elde edeceksiniz. Bir kase yoğurdum var. Üzerine bir çay kaşığı zerdeçalı, bir çay kaşığı da tarçını, bir çay kaşığı da zencefili ilave edeceğim. Hazırlanışı bu kadar basit. Yoğurt hem düşük kalorisi hem de besleyici olmasıyla zayıflamamıza yardımcı oluyor. İçerisinde bulundurduğu karbonhidrat, protein ve yağlara ek olarak da kalsiyum açısından çok zengin olması sebebiyle sağlıklı bir şekilde kilo vermemize de yardımcı oluyor. İçerisinde kullandığımız baharatlar da hem zayıflamamızı sağlayacak ve bağışıklık sistemimizi güçlendirecek, kan şekerimizi de dengeleyecek. Hazırladığımız bu kürle hem sağlıklı bir şekilde zayıflayacağız ve vücudumuza birçok faydası olacak arkadaşlar. Peki hazırlamış olduğumuz bu karışımı nasıl tüketeceğiz? Haftada 2 defa yapmamız yeterli. Akşam yemeğinden 2 saat sonra bunu yapıp yiyoruz. Devamında su içerek zayıflamamızı destekliyoruz. İdeal kiloya ulaşana kadar haftada 2 defa yapabilirsiniz. İdeal kiloya ulaştıktan sonra da haftada bir defa yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki bunu çocuklar da yapabilir mi? Evet, çocuklar da yapabilir. Şuna dikkat ederek çocuklarda kullanalım. Baharat ölçüsünü yarım olarak kullanalım. Bir çay kaşığı yerine yarım çay kaşığı kullanarak yapabilirsiniz çocuklara da. Bu tarif emziren anneler için uygun değil, bilginiz olsun.
Hazırlamış olduğumuz bu yoğurt kürünün en önemli püf noktası uyuyana kadar birkaç bardak mutlaka su içiyoruz. Yakılan yağların ve ödemlerin kolaylıkla dışarı atılması için bu tarifi yaptığımızda mutlaka yeme ve içme alışkanlıklarımıza da dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer yapabilirseniz ise her gün yarım saat yürüyüş yapın. Bu tarifi sporla desteklediğinizde emin olun ki çok daha hızlı ve güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Ben kendim yaptım. Bu tariften çok çok memnun kaldım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de yaptığınızda bu tariften memnun kalırsınız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. Şifa olması dileğimle tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.